Selamlar, merhabalar Burçmanya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. 2024'de başladık. İnşallah güzel bir başlangıç yapmışsınızdır. Japonya 2024 yılına başlar başlamaz önce 7.6 büyüklüğünde bir depremle sallandı. Hemen sonrasında iki tane uçak birbiriyle çarpıştı ama gelişmişlik mi diyelim, ne diyelim? Depremde son aklımda kalan sayı 48 kişinin vefat ettiğine, öldüğüne ilişkindi. Uçak kazasındaysa uçaklardan biri küçük olduğu için 5 kişi kurtarılamadı ama büyük olan uçakta 90 saniyede 379 tane yolcu tamamen sağ olarak sağ salim tabiri caizse çıkarıldılar uçaktan. Dolayısıyla çok da içimizi karartmamalı bizim bu haberler diye düşünerek 2024 yılına umutla başlayalım, umutla devam edelim istiyorum. Çok iç karartıcı senaryolar var. 2024'te şunlar olacak, bunlar olacak. Hatta şu tarihlerde evinizde durmayın, işte bütün birkaç gün uyumasın bütün Türkiye falan gibi böyle haberler var. İçimizi karartmamak çok gerekiyor aslında. Tedbiri alıp takdiri Allah'a bırakmak gerekiyor. Yani birazcık da kaderci olmak. Hani elimizden bir şey gelmiyorsa bazı konularda çok da içimizi karartmamak, kötüyü, olumsuzu çağırmamak doğru olacaktır diye düşünüyorum. Bu videomda sizlere 2024 için burçların önemli tarihler, yani burçlar için önemli günler 2024 yılında hangi günler olacak bunlardan bahsedeceğim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonra yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. Bir de YouTube BurcManya kanalımıza girdiğinizde burada üst tarafta oynatma listeleri butonunu göreceksiniz. Hemen altında burçlarınızı bulabilirsiniz. Burçlarınıza ilişkin 2024 yorumlarını detaylı bir şekilde burada bulma şansı elde edebileceğinizi hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada genel bir değerlendirme yapacağız önemli tarihlerle ilgili. Çünkü burçlar için önemli günler 2024 yılının nasıl geçeceğine ilişkin olarak BurcManya takipçileri tarafından merak ediliyor arkadaşlar. Zihnimizin ve kalbimizin arzularımıza ve tutkularımıza açık kalmasına izin verdiğimiz sürece 2024 yılında her şeyin mümkün olabileceğini söylemeliyim. Düşünce gücü gerçekten çok önemli. Bu nedenle biraz önce size olumsuzu çağırmamanız, umutsuzluğa düşmemeniz yönünde uyarılarım olmuştu.
Burçlar için önemli günler 2024 yılında önemli astrolojik tarihleri işaret ediyor. Tutulmalarla ön plana itileceğimiz 25 Mart 2024 Ay tutulması Terazi burcunda, Güneş tutulması ise 8 Nisan 2024'te Koç burcunda gerçekleşecek. Bir sonraki Ay tutulması 18 Eylül 2024'te Balık burcunda, Güneş tutulması ise 2 Ekim 2024'te Terazi burcunda gerçekleşecek. 3 kez Merkür Retrosu yaşayacağız. Bunlardan ilki 2 Nisan 2024'te Koç burcunda başlayıp 25 Nisan 2024'e kadar devam edecek. Bu sırada egomuzu kontrol edebileceğiz. 2024'ün ikinci Merkür Retrosu 5 Ağustos 2024'te Başak burcunda başlayacak. Merkür 15 Ağustos 2024'te Aslan burcuna geçiş yapacak gerilerken ardından 29 Ağustos 2024'e kadar retro hareketini Aslan burcunda sürdürecek. Bu sırada yaratıcılığımızı kucaklamaya teşvik edileceğiz. 2024'ün son Merkür Retrosu ise 26 Kasım 2024'te Yay burcunda başlayacak ve 15 Aralık 2024'e kadar devam edecek. Bu sırada felsefelerle ya da ziyaret ettiğimiz yerlerle yeniden bağlantı kurmamız söz konusu olacak. 23 Ocak 2024'te Venüs ve Mars Oğlak burcunda kavuşarak hayatımızdaki özel kişiyle güçlerimizi birleştirmemizi olanaklı hale getirecek. Güneş'in Venüs ile yıllık kavuşumu yani Venüs Yıldız Noktası 4 Haziran 2024'te İkizler burcunda gerçekleşecek. Bu dönem aşk hayatımızda enerjimizin yüksek olacağını söyleyebilirim. 7 Aralık 2024'te Mars Retrosu başlayacak. Aslan burcunda gerçekleşecek olan Mars Retrosu 24 Şubat 2025'e kadar devam edecek. Bu sırada fedakar bir bakış açısıyla hareket edersek, rekabetçi ve saldırgan bir şekilde davranmazsak bu süreci olumlu geçirebiliriz sevgili BurcManya takipçilerim. Burçlar için önemli günler 2024 yılında bu kadarla da sınırlı kalmayacak. Jüpiter 26 Mayıs 2024'te İkizler burcuna geçecek. Bu da bizim en küçük ayrıntılara odaklanmamızı ve yerel seyahatlere ağırlık vermemizi sağlayacak. 21 Nisan 2024'te Joker karakter olarak da deli gezegen olarak da nitelendirebileceğimiz Uranüs ve genişleme ve şans gezegeni Jüpiter temellerimizi sarsmak için Boğa burcunda kavuşacaklar. Satürn ve Neptün'ün Balık burcunda ilerlemesi ise tüm yıl boyunca devam edecek.
21 Ocak 2024'te Joker karakter olarak, pardon bir saniye. 21 Nisan, bir dakika ya, sayfam ilerlemiyor. İki paragraf, <laughs> aldığım notların iki paragrafı da 21 ile başlıyor. Evet, devam edelim. 21 Ocak 2024'te Plüton yeniden Kova burcuna geçecek. Bu sırada 2023 Mart ayında yaşanan olaylara geri gideceğiz. O zamandan bu zamana nasıl büyüyüp olgunlaştığımızı ve daha ne kadar çalışmamız gerektiğini düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Plüton Retrosu 2 Eylül 2024'te Kova burcunda başlayacak. 19 Kasım 2024'e kadar devam edecek. Bu sırada 2023'ün ikinci yarısına geri gideceğiz. Hayatımızdaki bazı yanlışları düzelterek dönüşüm sağlama ve geçmişteki hatalarımızdan ders çıkarmaya fırsatımız olacak. Burçlar için önemli günler 2024 yılında genel itibariyle bu şekilde. Peki burcunuz hakkında bilgi sahibi olmaya ne dersiniz deyip Koç burcunu anlatmaya başlayayım isterseniz. Sevgili Koç burcu, 2024'te hayatınıza pek çok arkadaş girip çıkacak. Ancak gerçek arkadaşlar sizinle kalacaktır. Bu zamanı ilişkilerinizi, istek ve ihtiyaçlarınızı yeniden tanımladığınız bir zaman olarak değerlendirebilirsiniz. Tutulmalar gözlerinizdeki perdelerin kalkmasını sağlayacaktır. İnsanların gerçekte kim olduklarını görebileceksiniz. Bu uyanış arkadaşlıklarınızı sağlam tutmak için mücadele etmek istediğinizde çeşitli duygulara neden olabilir. Burçlar için önemli günler 2024 yılında Koç burcu için bakmaya devam ettiğimde inançlarınıza daha uyumlu olan, size saygılı davranacak insanların hayatınıza girmesini ise Kova burcunda ilerleyecek olan Plüton'a borçlu olacağınızı söyleyebilirim sevgili Koç burçları. Boğa burcu, burçlar için önemli günler 2024 yılında beklediğiniz mali rahatlamayı elde etmenizi olanaklı hale getirecek. Zam isteyerek profesyonel statünüzü yükseltme şansını Oğlak burcunda buluşacak. Venüs ve Mars ile Boğa burcunda kavuşacak olan Jüpiter ve Uranüs sayesinde elde edeceksiniz. Ancak bu etkiden 23 Mayıs 2024'ün 2 gün sonrasında bu etkiden daha çok yararlanabilirsiniz. Banka hesabınızın büyümesi söz konusu olabilir. Venüs Yıldız Noktası sırasında karşınıza güven ve şansın çıktığını hissedebilirsiniz. 4 Haziran'dan bahsediyorum. Bu sıralarda bir ikramiye alabilirsiniz Boğa burcu. Bu nedenle bu dönemde iş yerinde en iyi duruşunuzu sergilemenizi öneriyorum size.
Sevgili İkizler Burcu, 2023 sizin için farklı girişimleri ortaya koyma ve deneme zamanıydı. Ancak 2024 size hak ettiğiniz başarıyı elde etmek için doğuştan gelen bilgeliğinizi ve çalışma kapasitenizi kullanma şansı sunacaktır. İkizler Burcu burçlar için önemli günler 2024 yılında Jüpiter'in burcunuza geçmesiyle birlikte sizin için yeni bir döngü ve yolculuğun başlangıcı olacaktır. Size hayır denilmeyecek ve önünüze hiçbir engel çıkmayacak. Çok şanslı olacaksınız. Şans gezegeni Jüpiter sizin burcunuza geçiş yapacak. Uzun zamandır ilk kez kendinizi sınırsız hissedecek ve yaptığınız her şeyi kazanabileceğinizi hissedeceksiniz. Venüs Yıldız Noktası da sizin burcunuzda gerçekleştiğinde istediğiniz her şeyi başarmak ve başkalarını sizinle aynı fikirde olmaya ikna etmek için kelimelerinizi kullanabilirsiniz. Konuşkan İkizler Burcu, zeki İkizler Burcu. Özellikle partneriniz ya da eşinizle ya da aile ilişkilerinizde insanları sizinle aynı fikirde olmaya ikna etme gücünüz yüksek olacak diyebilirim. Sevgili Yengeç Burcu, burçlar için önemli günler 2024 yılında Koç burcunda gerçekleşecek olan Güneş tutulması heyecan verici ve hak edilmiş bir terfi haberini almanızı olanaklı hale getirecektir. Diğer tutulmalar ise sizi mali meseleleri ve ev yaşamına odaklayarak kariyerinizden uzaklaştırabilir. Yengeç burcu, işiniz ve aileniz arasında bir denge kurmak 2024 yılında sizin için zor olabilir. Özellikle Plüton'un Kova burcuna geçmesiyle birlikte 23 Mart 2023'e geri döneceksiniz. Böylece kendi kişisel gücünüzü korumaya odaklanacaksınız. İşte bu gibi zamanlarda, bu gibi yorumlarda, bu gibi yorumları dinlerken mesela ben de bir Yengeç burcuyum. Hemen düşünebilirsiniz, diyebilirsiniz ki ya 23 Mart 2023'te acaba ne olmuştu? <laughs> Ekinoks olmanın dışında bir günlük tutmak bu gibi zamanlarda gerçekten çok işe yarayacaktır. En azından hiçbir şey için geç kalmış sayılmazsınız. 2025 yılı için işinize yarayabilir bir günlük tutmak. Eylül 2024'te gerçekleşecek olan ay tutulması ile ise hem evinize hem de işinize merkezden sapmadan nasıl zaman ayıracağınızı çözmenize ve anlamanıza yardımcı olacaktır sevgili burçtaşlarım. Aslan burcu, 2024 size kendinizi yeniden keşfetme şansı sunacak. Kova burcundaki Plüton ortaklıklar evinizi güçlendirdiğinde ilişkilerinizi dönüştürebileceksiniz. Sadece en güçlüler hayatta kalacak.
Burçlar için önemli günler 2024 listesinde Jüpiter ve Uranüs'ün bağlantıya geçmesiyle Aslan burcu olarak alıştığınızın dışında çalışmaya ve düşünmeye itecek sizi. Haritanız sarsılacak. Bu sırada başka bir şirketten teklif alabilirsiniz. Bunu doğuştan gelen yaratıcılığınızı ateşlemek için bir fırsat olarak düşünün sevgili Aslan burçları. Merkür Retrosu'nun sizin burcunuzda gerçekleşmesi, ardından da Mars Retrosu'nun yine sizin burcunuzda gerçekleşecek olması sizi temellere geri dönmeye ve sizi mutlu etmeyen her şeyi bırakmaya teşvik edecektir. Bırakırsanız mutlu olursunuz. Benden söylemesi. Başak burcu, Jüpiter'in İkizler burcuna girmesiyle birlikte bir durumun tekrar tekrar daha da artma potansiyeline sahip olduğunu görebilirsiniz. Venüs Yıldız Noktası sırasında kamuya açık bir beyanı ya da ilişki durumundaki değişikliği tetikleyebilir. Başak burcu, kendinizi partnerinize adamış iseniz aranızda duygusal düzeyde bağlantı kurulabilir. Burçlar için önemli günler 2024 yılında partnerinizle aranızdaki duvarları yıkmayı amaçlayacaktır. Balık burcundaki ay tutulması sayesinde ise işleri düzeltebilirsiniz sevgili Başak burçları. Terazi burcu, 2024 sizin için karmaşık bir yıl olacak. Güney ay düğümü tüm yıl sizin burcunuzda olacak. Bu nedenle görülmediğinizi ve size değer verilmediğini hissedebilirsiniz. Bu duygu Venüs kader düğümleriyle bağlantı kurduğunda daha da güçlenecektir. Sevgi gezegeni, aşk gezegeni biliyorsunuz Venüs. Kader düğümleriyle bağlantı kurduğunuzda kafanız biraz karışabilir bu anlamda. Terazi burcu, burçlar için önemli günler 2024 yılında tutulmalar ile birlikte size iniş çıkışlar yaşatacaktır. Kendinize odaklanmak için zaman ayırmak yerine diğer insanların ne düşündüğünü merak etmeye daha çok zaman ayırmanıza neden olacağını söyleyebilirim. Venüs yıldız noktası korkularınızdan kurtulmanıza ve hayatın neşesini kucaklamanıza yardımcı olacaktır. İyi değerlendirin 4 Haziran 2024'ü. Akrep burcu, aşk hayatınız 2024'de 2023'e göre biraz daha sakin olacak ama yine de heyecan verici bir enerjiye sahip olacaksınız. Plüton'un Kova burcuna girmesi sizi duygusal güvenlik ihtiyacını arttırmaya ve kişisel yaşamınızdaki güç mücadelelerini ortadan kaldırmaya yönlendirecektir. Bunu yaparsanız Jüpiter ve Uranüs sizin ortaklıklar evinizle bağlantı kurduğunda faydasını görebilirsiniz. Çünkü çılgın hava son derece değişken olacak ve partneriniz farklı uç noktalar arasında gidip geliyormuş gibi hissetmenize neden olacaktır. Akrep burcu burçlar için önemli günler 2024 yılında 18 Eylül 2024'te gerçekleşecek ay tutulması ile bu duygularınız yumuşayabilir. Mars Retrosu gerçekleşmeye başladığında ise aynı duygular bir kez daha gelişecektir. Bu nedenle tedbirli olmanızda fayda var.
Sevgili Yay burcu, burçlar için önemli günler 2024 yılında Koç burcunda destansı bir güneş tutulmasının yaşanması ile birlikte zar atıp risk almanıza neden olabilir. Yönetici gezegeniniz Jüpiter İkizler burcuna geçtiğinde kalp meseleleriyle ilgili konularda bile risk almaya karar verebilirsiniz. Yay burcu Venüs Yıldız Noktası hedefinize ilerlemenizi ve herhangi bir konu söz konusu olduğunda da konuşmanıza izin verecektir. Balık burcundaki ay tutulması sırasında ilişkilerinizi geliştirmek isteyebilirsiniz. 26 Kasım 2024'te başlayacak olan Merkür Retrosu sizi belirsizlik içinde bıraksa da seviyenizi yükseltmek için atacağınız adımlardan emin olmasanız da ilişkilerinizi geliştirmek konusunda çabalayacaksınız. Sevgili Oğlak burcu, Plüton 2008'de burcunuza giriş yaptığından bu yana kendiniz üzerinde yaptığınız tüm çalışmalar 2024 yılında karşılığını verecek. Fakat daha yapacak çok işiniz var. Ancak Plüton Retrosu 2024 yılında başlayana kadar kozmik olarak bu zorluklarla görevlendirilmeyeceğinizin müjdesini verebilirim. Oğlak burcu, burçlar için önemli günler 2024 yılında tutulmalar ile birleştiğinde geçmişi aşmak ve düzeltmek amacı ile ailenizle yeniden bağlantı kurmak için çalışmayı bir kenara bırakmak adına size harika bir fırsat sunacaktır. Sevgili Kova burcu, burçlar için önemli günler 2024 yılını sizin için Plüton'un burcunuza geçtiği gün başlatacak. 2024 kişisel gelişiminiz için çok iyi bir yıl olacak. Ancak kolay da gelmeyecek. Çünkü bazı büyüyen acılar yaşayacaksınız. Ayrıca birkaç zor gerçeği de öğreneceksiniz. Sevgili Kova burcu, yönetici gezegeniniz Satürn Balık burcunda kendinizin gelişmiş bir versiyonu olmanızı önleyecektir. Uranüs ise Jüpiter ve Mars ile bağlantı kurduğunda temellerinizi yeniden inşa etmek için gerekli değişiklikleri yapabileceksiniz. Hayat bazen zorlu olabilir ama değişime direnmez iseniz onunla birlikte akabilirsiniz. Değişimin değişmeyen tek şey olduğunu kabul edin sevgili Kova burcu ve sonrasında her ne kadar değişim yaşasanız da bu böyle bu şekilde devam edecek diye kendinize bir yol çizmenizde fayda var. Son burcumuz Balık burcu. Hayalleriniz gerçekliğin bir parçası olma gücüne sahiptir. Ancak yalnızca vizyonlarınızın bir gecede gerçekleşmesi için kendinize baskı yapmamalısınız. Her şeyde olduğu gibi arzularınızın ve tutkularınızın uçup gitmesi zaman alacaktır. Balık burcu burçlar için önemli günler 2024 yılında Jüpiter'in İkizler burcuna geçmesiyle birlikte sabırlı olmak konusunda zorlanabilirsiniz. Jüpiter ve Satürn sizin burcunuzda karşıt açı yaptıklarında dünyanın size karşı olduğunu bile hissedebilirsiniz. 18 Eylül'de gerçekleşecek ay tutulması ile birlikte fikirlerinize yeni bir başlangıç yapma şansı elde edeceksiniz.
Size karşı olduğunu düşündüğünüz şeylere ikinci bir şans vererek bu havayı yumuşatabilirsiniz sevgili balık burçları. Evet arkadaşlar, ilk olarak genel bir değerlendirme, sonrasında burcunuza özel değerlendirme ile burçlar için önemli günler 2024 yılında hangileri olacak, bizleri ne şekilde etkileyecek detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah çok güzel bir yıl geçirirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.